Alakalı birinci soru kalıbında şunu verdik. Dedik ki biz polinomlarda herhangi bir px polinomunu qx polinomuna böldüğümüzde bir tane bölüm, bir tane de kalan çıkar. Ve biz bu soruların hepsinde yapacağımız şey bölmenin sağlamasını yazmak. Qx çarpı bx bölen çarpı bölüm artı kalan yazarız demiştik. Bunun güzel örneklerini birinci doğrusal örneklerini atıyorum. X eksi 3'e bölümünden kalan, bu birinci dereceden olduğu için kx dememize de gerek yok. Direkt k şeklinde çıkar diye daha önceki derslerimizde işlemiştik. Bugünkü dersimizde de arkadaşlar <clears throat> ikinci dereceden denklem olursa x eksi a çarpı x eksi b şeklinde olursa ne yapacağız? Yine aynı şey, yapacağımız farklı bir şey yok. İşte x eksi a çarpı x eksi b'ye bölümünde yine bir bölüm çıkacak. Kalan, şimdi bu artık kalan sabit bir sayı da olabilir, birinci dereceden denklem de olabilir. O yüzden sorunun akışına göre bazen kx yazacağız, bazen de buna ax artı b diyeceğiz. Soruda hangisi makul geliyorsa bunlardan birini yazacağız ve çözüm yöntemi aynı. Yine her halükarda biz burayı sıfır yapmanın derdine düşeceğiz. Yani x'in yerine bir şu değeri yazacağız, bir bu değeri yazacağız. Yapacağımız şey bu. Farklı bir durum yok. Mesela soru. Diyor ki Px polinomunu vermiş şu ifade. Px polinomunun x artı 1 çarpı x eksi 2'ye bölümünde bir tane bölüm çıkıyor. Tam bölünmektedir. Yani kalan sıfır anlamına geliyor. O zaman buranın bize verdiği mesaj şu. Burayı sıfır yapmaya çalışıyoruz bakın. Burayı sıfır yapmaya. X'in yerine eksi 1 verirsem p eksi 1 eşittir. Eksi 1 verdiğim zaman burası komple gitti sıfır. Şurada kaldı. Burada sıfırdı zaten. P eksi 1 sıfırmış. İkincisi 2 verirsem. Şuradan bak. X'in yerine 2 verirsem yine sıfırmış. İşte bize iki tane mesaj verdi. Burada verilen bize iki mesaj. Zaten iki tane de bilinmeyen koymuş oraya. O zaman iki mesajla iki tane bilinmeyeni çözeceğiz. Birincisi yerine yazalım. Eksi 1 yazalım. Sıfıra eşitleyelim. X'in yerine eksi 1 yazıyorum şuradan bakın. Şu ifadede x'in yerine eksi 1 yazıyorum. P eksi 1.
Eksi 1 yazdım. Eksi 1, eksi m, eksi n artı 1. Eksi 1, eksi m, eksi n artı 1. 0 çıkmalı. Düzenlediğim zaman m artı n eşittir 0 demekmiş. Artı 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Diğeri de 2 yaz. 2 yazdığım zaman da 8 artı 2m, 8 artı 2m eksi n artı 1. 8 artı 2m eksi n artı 1 eşittir 0. Düzenlersem buradan da 2m eksi n eşittir eksi 9 çıktı. Bakın iki tane denklem. Biri bu, biri bu. O halde bunları taraf tarafa toplarsam 3m eşittir eksi 9'dan m eşittir eksi 3. M eksi 3 ise yerine yazarsam n eşittir artı 3 çıkmış oldu. Bakın olay bu. Mesela şurayı önümüzdeki hafta işleyeceğiz. Çarpanlara ayırma konusunu. Adam kendisi vermiş. Biz haftaya işleyeceğiz zaten. X küp eksi 1'i çarpanlara ayırırsam x eksi 1 x kare artı x artı 1'dir. Haftaya işleyeceğiz bunu. Şurayı çarpanlarına ayırırsam x artı 2 çarpı x eksi 1'dir. Şurayı çarpanlarına ayırırsam 2 kare farkı x artı 2 çarpı x eksi 2. Şimdi sorumuzu okuyalım. Diyor ki Px polinomu diyor. Px polinomu aşağıdaki tabloda verilen polinomlara tam bölünmektedir. O zaman tam bölünüyorsa bu Px polinomunun çarpanlarının içerisinde şu x eksi 1 vardır. Çarpı şu x kare artı x artı 1 vardır. Tam bölündüğüne göre. Şu anda mesela birinciye tam bölünür artık. İkincide x artı 2 var. X artı 2 olmalı. X eksi 1, x eksi 1 zaten burada. Şu anda artık şuraya da tam bölünüyor bakın. 2 çarpan da var çünkü. Burası içinde x artı 2 olmalı. X artı 2 var. X eksi 2 olmalı. Bir de x eksi 2 eklersem bizim px polinomu çarpanları şunlardır. Bir de bx vardır yanında. Ama kalan sıfırdır. Tam bölündüğü için. Tam bölünmektedir. Tam bölündüğü için kalan sıfır. Polinom böyle bir şeydir o zaman. Bu polinomun derecesi en az kaç olur? Şuranın derecesi birinci derece. Burası ikinci derece. Burası birinci derece. Burası birinci dereceden. En az dediği için ben şurayı sıfırıncı dereceden seçerim. En az kaç olur dediği için. O zaman ne olur? 2, 3, 4, 5. dereceden bir denklemimiz olmuş olur. Polinomumuz olmuş olur.
Evet, bahsettiğimiz olay şuydu. Böyle yazarak soruyu çözeriz demiştik. Şimdi sorumuz şu. Px polinomunun sabit terimi 6. Ne demek istiyor burada? Ne mesaj veriyor bize sabit terimi 6 derken? X yerine 0 yazarsan P0 6'dır. Bize verdiği mesaj bu. Katsayılar toplamı 10'dur. Katsayılar toplamı x yerine 1 yazarsan x yerine 1 yazarsan 10 çıkar. İkinci mesaj da bu. Bakın iki tane mesaj verdi bize. Bu iki mesajı verdiğine göre bu iki mesajdan başka hiçbir şey soramaz. Ne sorarsa sorsun bu ikisini soracak. Yani ben direkt şıklara gitsem de şu ikisine baksam yeterlidir. Aşağı hiç okumama bile gerek yok. Test usulünde. Ama şimdi klasik soru mecburen şimdi aşağıya okuyorum. Aşağı diyor ki Px polinomunun şuraya yazıyorum. X kare eksi x, bunu da çarpanlarına ayırırsam şu demektir. X kare eksi x. X çarpı x eksi 1'e böldüğüm zaman bir tane bölüm çıkar. Artı bir de kalan çıkar. Kalanı normalde kx ya da ax artı b diyoruz. Şimdi biz bulacağımız için ax artı b diyorum. Bakın iki tane veri. 0 yaz 6'ya eşit olsun. 0 yaz. X'in yerine 0 yazıyorum. Şurada. X'in yerine 0 yazdım. Bakın bura gitti. 0 yazdım. 0 çarpı a 0 b eşittir 6. B'yi direkt buldum. 1 yaz 10 çıksın. X'in yerine 1 yaz. 1 yazınca bura yine gitti. Zaten amacımız oydu. Hep burayı yok etmek. X'in yerine 1 yazdım. A artı B eşittir 10. B 6 idi. O zaman A sayısı da 4'tür. Demek ki bizim kalan fonksiyonumuz 4x artı 6'ymış. Klasik çözüm bu arkadaşlar. Şimdi bunu test usulü yapsaydık. Testte mesela şıklarımızda 4x artı 6 var. 2x artı 6 var. 3x eksi 5 var. Eksi 4x eksi 6 var. 2x eksi 6 var filan. Şimdi şıklardan gidecek olsaydım bakın. Kalan aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi bilmiyorum ama 0 yazınca 6, bakın şuraya hiç girmeye gerek yok. 0 yazınca 6 çıkmalı. 0 yazınca 6 çıkan şu olmaz, şu olmaz, şu olmaz, şu ikisi. 1 yazınca da 10 çıkmalı. 1 yazınca 10 çıkan budur. Pratik çözüm de bu arkadaşlar. Test usulü olursa bu şekilde çözebilirsiniz. Klasik mecburen şöyle çözeceğiz ama testlerde bu şekilde çözebiliriz. Mesela şurada ne diyor bakın. Şu ifadeyi matematik diline çevirelim. Px polinomunu x artı 2'ye bölersen bölümü bx, kalanı 3'tür.
anlamına geliyor. Hemen ben burada adamın bana verdiği mesaj ne? X'in yerine eksi 2 yaz. X'in yerine eksi 2 yazarsan şurası 0 çıkacağı için 3. Mesaj bu. P eksi 2'nin değeri 3. Bir mesaj da şurada var. Bunu da matematik diline bir çevireyim. Burası ne diyor? Bx polinomu x eksi 1'e bölersen bir cx çıkar. Bizi ilgilendirmiyor demek ki. Direkt kalanı vermiş çünkü. Kalanı eksi 6'dır. O zaman burada da x'in yerine 1 yazarsam b1 eksi 6'ymış. İşte buradaki mesaj da bu. B1 eksi 6 ise şu ifadeden P1'i bulurum. P1 eşittir. X'in yerine 1 yazdım. 3 B1 eksi 6. B1'in değeri de eksi 6 olduğuna göre, değil mi? Şuradan B1. Eksi 18 artı 3 şurası pardon. Şurası. Eksi 18 artı 3'ten eksi 15. Ha, bakın mesajımız şu. İki tane mesaj. Eksi 2 yazarsan 3 çıkar. 1 yazarsan eksi 15 çıkar. Sorumuza bakalım. Px polinomunun şunu çarpanlarına ayrılışı şöyle. İkinci dönemin başında göreceğimiz için üzerinde durmuyorum. Direkt yazıyorum. X artı 2 çarpı x eksi 1'e bölümünden bir bölüm, buna da dx diyeyim, ilgilendirmiyor çünkü. Artı kalanı bulunur. Ax artı b. Şimdi bakın şu ax artı b'yi bulacağım. Bakın eksi 2 yaz 3 çıksın. Eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 yazdım gitti. Eksi 2a artı b eşittir 3. 1 yaz eksi 15 çıksın. X'in yerine 1 yazıyorum. 1 yazınca bura gidiyor. A artı b eşit eksi 15. Dikkat ederseniz hep şurayı götürme üzerine kuruluyor sorular. İki bilinmeyenli denklem. Şurayı eksiyle çarpayım. B'ler gider. Taraf tarafa toplarsam eksi 3a eşittir 18'den a eşittir eksi 6. A eksi 6 ise yerine yazarsam b de eksi 9. Demek ki bizim kalanımız eksi 6x eksi 9'muş. Şimdi bu şıklardan olsaydı bakın. Eksi 6x eksi 9, 6x eksi 9, 3x artı 5, 6x eksi 4, 3x eksi artı 9. Şöyle olsaydı mesela.
Şimdi şıklardan bakın. Hiç şurayı okumuyorum. Şu aşağıyı hiç okumuyorum. Sadece şurada iki tane adam bize veri vermiş. Diyor ki birincisi eksi 2 yazarsam 3 çıkar. Eksi 2 yazınca 3 çıkacak değere bakıyorum. Eksi 2 yazdım 3 çıktı. Olabilir. Eksi 2 yazdım. Olmadı. Eksi 2 yazdım. Olmadı. Eksi 2 yazdım. Olmadı. Eksi 2 yazdım. 3 çıktı. Şu ikisi olabiliyor. 1 yazınca eksi 15 çıksın. 1 yaz eksi 15. 1 yazınca eksi 15 çıkmıyor. 1 yazınca eksi 15 çıkıyor. Şöyle. Şıklardan da böyle çözüyorsun. Evet. Matematik diline çevirmek bakın. Şimdi şu ifadeyi matematik diline çevireceğim. Diyor ki ikinci dereceden olsun. Px polinomumuz. Px polinomu ikinci dereceden. Şuna ve şuna tam bölünüyor. O ikisine tam bölünüyorsa x eksi 2 ve x eksi 1'e tam bölünüyorsa çarpanlarından biri x eksi 2'dir. Biri x eksi 1'dir. Şu anda ikinci dereceden oldu. O zaman şuraya bx yazmama gerek yok. Sadece bir a katsayısı vardır. Baş katsayısının ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bir a katsayısı vardır. Şu hali zaten ikinci dereceden denklem. Tam bölünüyor dediği için de kalanı 0. Matematik diline böyle çeviririz. Mesela şunu bakın. Şu ifadeyi matematik diline çevireceğiz. Şurada da verisi var ama. Şöyle. Px polinomumuz baş katsayısı 2 olsun. O zaman şurada bir 2 çarpı, yani şuradaki a dediğimiz sayı 2'ymiş. 2 olsun. Üçüncü dereceden olsun. 3 tane o halde buraya çarpan koyacağım. Ve şu ifadeye bak. P1 4'tür. Yani x eksi 1 yazdığın zaman 4 çıkıyor. X eksi 1 yazdığımda kalan 4 olacak. Artı 4. X eksi 2 yazdığımda da 4 çıkıyor. O zaman x eksi 2 yazdığımda da 4 çıkıyor. X eksi 3 yazdığımda da 4 çıkıyor. Anlamına geliyor. X eksi 3 yazınca da 4 çıkıyor. İşte bunu da matematik diline çevrilmiş hali bu. Bakın 3. derece, baş katsayısı 2. Bunlara bölündüğünde burası 0 olduğu için kalan 4. Her halükarda bunu da sağlamış olduk. Şurada bir tane daha var. Onu da bulalım. Şu ifade ikinci dereceden Px. Px polinomu ikinci dereceden olsun. X artı 1'e bölündüğünde kalan 3. X artı 1'e bölündüğünde Kalan 3 ise öteki ax artı b şeklinde bir polinomdur ki ikinci dereceden olabilsin. İkinci derece dediğine göre biri bu, bir de buradan gelecek. Kalan da 3 ise artı 3'tür şeklinde yazarız. Bu arkadaşlar matematik diline çevirmektir. Matematik diline çevirdikten sonraki aşamamız çünkü her seferinde şurayı sıfır yapmaya çalışacağız. Temel şeyimiz bu. Bakalım hemen bakın. İkinci dereceden baş katsayısı 2 olan Px polinomu. Px polinomu baş katsayısı 2 olan ikinci derece. X eksi 3 ve x artı 1'e tam bölünüyor. O zaman biri x eksi 3, biri x artı 1 olan iki tane çarpanı vardır. Kalan sıfırdır anlamında. Polinomumuz bu bak. O zaman P5 kaçtır? P5'i bulursunuz artık. X'in yerine 5 yazarsan eksi 2, 6, 4 kere 6 herhalde eksi 24. İkinci dereceden Px polinomu, Px polinomumuz ikinci dereceden x eksi 2, x artı 3'e bölündüğünde 1 kalıyor. O zaman bir a çarpanı var. Baş katsayısını bilmiyorum. X eksi 2 ve x artı 3'e efendim kalan 1'dir. Bir kalanını vermektedir. Polinomumuz bu. Şu baş katsayıyı bilmiyorum ne olduğunu. Bunun için de bak şimdi ne diyor? Px polinomu x eksi 3'e bölersen 13 kalıyor. Artık şunları bakın alışın, hızlı hızlı çözeceğiz bundan sonra. Yani her seferinde artık şöyle yazmayacağım. X eksi 3'e böldüğümde bir tane bölüm kalanı da 13'müş. Buna göre P3 eşittir 13'müş. Her seferinde artık burayı yazmayacağım. Direkt şurayı yazacağım bundan sonra arkadaşlar. Yani x'in yerine 3 yazınca P3 13'müş diyeceğim direkt. Evet, elimizde bir tane veri var. Bir tane bilinmeyen var. Hadi buyurun. P3 eşittir A çarpı 3 yazdım 1, 3 yazdım 6 artı 1 eşittir 13 çıkmalı. Buradan A sayısı 12, 2 şeklinde çıkmış olur. Üçüncü derece baş katsayısı 2. Px polinomu baş katsayısı 2. Üçüncü dereceden. O zaman bakın x eksi 1 5 verecek. X eksi 1 5 verecek. X de 5 verecek. X eksi 2 de 5 verecek. X eksi 2 de 5 kalanı verdi. Polinom şu. P eksi 1 kaçtır? X'in yerine artık eksi 1 yazarsınız.
Şimdi işte mesela sizden istediğim şey bu. Polinomlarla alakalı yeni nesil bir soru üretti arkadaş. Şu anda güncel bir yeni nesil soru üretti. Diyor ki domatesin diyor ağırlığı derecesi 2 ve baş katsayısı 1 olan bir polinomdur. Yani Px polinomu baş katsayısı 1, derecesi 2 ise x eksi a çarpı x eksi b. Şöyle bir polinomdur. Baş katsayımız bakın x kare 1 getiriyor. Ve ikinci derecede. Böyle ifade ediliyor. Diyor ki domatesleri diyor x eksi 3 kilogram ağırlığındaki torbalara doldurursak, yani bu ağırlığı x eksi 3'e bölersek, x eksi 3'e böldüğümüzde buradan bir tane bir polinom daha çıkacak. Kalan 8. Bir bölüm çıkacak. Kalan 8. Şurada da diyor ki x artı 1'e böldüğümde de kalan 8 diyor. Şurada da. Px polinomunu x artı 1'e böldüğümde o zaman şuraya bir tane polinom gelecek. Kalan 8. Ben şimdi şu ifadelerden anlıyorum ki demek ki bunun bir çarpanı x eksi 3, bir çarpanı x artı 1. Yani şöyle yazsam doğru olur. O zaman bunu x eksi 2'ye bakın. Domatesler x eksi 2'ye bölündüğünde ne demek? P2 demek artık. Uzun uzun yazmıyorum. P2 kaçtır? P2'yi bulacağız artık. 2 yazdım eksi 1. 2 yazdım 3. Artı 8'den kalan 5 kilo domates olurmuş demek. Yeni nesil bir polinom sorusu. Bu da mesela yeni nesil bir polinom sorusu. Diyor ki şöyle bir şekil görürsen diyor baş katsayısı A ve kökleri x1, x2 olan polinom yaz diyor. O zaman bizim şu ifade bakın şurada verdiği ifade şu anlama geliyor. 6 x eksi 2 çarpı x artı 3. Güya yeni nesil yapmış bunu da bakın. Çarpanları bu ve baş katsayısı 6 olan bir polinom. Üçgen yaptığında da diyor baş katsayısı ortadaki çarpanları şu olan polinom. 3. derecede. O zaman şu ifadeyi de biz şöyle yazarız. Artı demiş. O yüzden toplama yazıyorum. 4 baş katsayısı x eksi 2, x eksi 3 ve x. Al sana yeni polinom. Bu polinomun katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı ne demek? X'e 1 yaz demek. X'e 1 yazarsan şöyle ne çıktı? Eksi 1, 4, 24. Şurası x'e 1 yazdığımız zaman eksi 1. 1 yazınca şurası eksi 3 ama.
Şöyle. 1 yazdım eksi 1, 1 yazdım eksi 2, eksi 10, artı 12. 1 yazdım eksi 1, 1 yazdım eksi 2, 1 yazdım 1, eksi artı 8. 20 olarak çıkmış oldu. Dereceler.